Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Şimdi sıfat tamlamalarından soru çözüm videomuzda devam ediyoruz yolumuza. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar, vakit kaybetmeden. Ne demiş bize? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soğuk sözcüğü bir varlığı niteleme görevinde kullanılmıştır? Bakın, niteleme sıfatı soruyor bize. Bilmemiz gereken şey neydi? Arkadaşlar mutlaka isim ya da zamir olacaktı. Ve bu isme ya da zamire biz nasıl sorusunu sorduğumuzda alacağımız cevaba niteleme sıfatı diyecektik. Şimdi soğuk kelimelerine bakalım. Ha, bir taktiğimiz daha vardı hatırlarsanız. İsim çekim ekleri bizim için anahtardı. Şimdi arkadaşlar o zaman bugün hava düne göre daha soğuk. Bakın arkadaşlar, bu soğuk yüklem olmuş. Yüklem olmuşsa isimdir, cevabım olamaz. Sıcak değil soğuk. Oo, bunu hemen eleyin. Niye? Hocam isim çekim eki var. İsim çekim eki varsa isimdir, sıfat olma ihtimali yok. Bana soğuk davranmasına anlam veremedim diyor. Bakın nasıl davranmasına, soğuk davranmasına. Hocam cevap hayır. Bakın davranmasına diyor. Burası fiilimsi. Ben ne dedim? İsim ya da zamire soracağız nasıl sorusuna. Aman diyeyim dikkat. Bakın buradaki soğuk zarftır. Cevap olmaz. Soğuk havalarda, heh bingo. Bakın havalarda diyor. Oo, çoğul eki almış, bulunma eki almış. Bu her türlü isimdir. Nasıl havalar diye isme sorup aldığım cevap da benim için niteleme sıfattır. O yüzden cevabım Denizli'dir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl sorusunu sormak değil önemli olan. Önemli olan nasıl sorusunu nereye sorduğunuzdur. Bunlara dikkat. Devam ediyorum arkadaşlar. Kurallı birleşik sıfat sorusu sorulmuş. Ne diyor? Sıfat tamlamasına lı, lık, sız ekleri getirilerek ya da sıfat tamlamasındaki adla sıfatın yeri değiştirilip ada iyelik eki getirilerek, hani vardı ya ı, i ya da s, s getirip takla attırıyorduk vesaire. Kurallı birleşik sıfat yapılır demiş. Soru şu. Kurallı birleşik sıfat hangisine farklı yolla oluşmuştur? Yani bu iki yoldan bir tanesi. Haydi bakalım. Büyük babasından miras kalan, bakın arkadaşlar üç kuruş bir sıfat tamlamasıydı. Lık ekledi. Nasıl arsa üç kuruşluk arsa. Yeni bir sıfat tamlaması yaptı. Buna biz birinci yol diyelim. Ee, böyle anlatmıştık hatırlarsanız videolarda. Konserdeki kısa boylu, bakın yine aynı şekilde kısa boy bir sıfat tamlaması. L aldı. Kısa boylu adam oldu. İkinci bir sıfat tamlaması. Bu da birinci yolla yapılmış dersek B ile A'yı eleriz. Ankara'da mutfağı geniş. He, bakın bu normalde neymiş arkadaşlar? Geniş mutfak. Bakın bu bir sıfat tamlamasıydı. Kural ne diyordu bize? Ee, iyelik eki I, i ya da S, S getir diyordu ve takla attır. E o da öyle yapmış bakın, I, i'yi getirmiş, hop takla attırmış ve önüne yeni bir isim koyunca yeni bir sıfat tamlaması elde etmiş. Bu da ikinci yolumuzdu. Pardon, eledim. Cevabım Ceyhan oldu. Ee, aksakal aksakallı dedi. Diğer kurallı birleşik sıfatım. Beş para beş parasız durum diğer kurallı birleşik sıfatım dedik. Şimdi devam ediyoruz üçüncü sorumuzla. Diyor ki arkadaşlar bize hangisinde hem niteleme hem belirtme sıfatı, yani bir isim hem niteleme alacak hem belirtme alacak. Yazalım şuraya. N S, B S, isim ya da B S, N S isim. Böyle bir şey arıyoruz. A'ya baktık arkadaşlar. Kırmızı burunlu palyaço diyor. Palyaço isim. Nasıl palyaço? Kırmızı burunlu palyaço. Bu niteleme sıfatı almış. Sadece gitti. Çocuğun üzerinde eski püskü bir elbise vardı. İşte bingo. Bakın elbise isim. Nasıl elbise? Hop eski püskü. Bu benim niteleme sıfatım. E arada bir de herhangi bir anlamında bir belgisiz sıfat kullanılmış. Bu da belirtme sıfatım oluyor. Cevabım da Bursa oluyor dedik. Devam ediyoruz dörtte. Bir sözcüğü aman dedik, dikkat dedik. Bir sözcüğünü anlattık. Ne dedik? Bir sözcüğü adet anlamında olursa sayı sıfatı. Eğer herhangi anlamında olursa, herhangi bir anlamında olursa belgisiz sıfat. Aynı anlamını verirse demiştik, niteleme sıfatı olur. Burada da bize bunu sormuş. Bir hangisinde belgisiz sıfattır demiş. Amasra'daki pardon değildir demiş. Amasra'daki bir otelde birkaç gün kalmıştık. Bakın bir otel sayısı mı burada niyet? Değil mi? İki otelde kalmıştık değil. Burada niyet herhangi bir anlamı. Herhangi bir otelde kalmıştık. Burada belgisiz sıfat anlamı var. Sergideki bir resim. Bakın biliyor muyuz, tanıyor muyuz hangi resim olduğunu? Hayır. Herhangi bir anlamında kullanılmış. Bu da belgisiz sıfat. Yine böyle bir sonbahar akşamı diyor. Bakın biliyor muyuz nasıl bir e, sonbahar akşamı olduğunu? Hayır. Bu da herhangi bir anlamında kullanılmış. Bu da belgisiz sıfat. Bu sınavdan yüksek bir not değil mi? Herhangi bir not. Yani bilmiyoruz kaç olduğunu. O yüzden bu da belgisiz sıfat. Bu zor işi bir günde bitirerek yılın rekorunu kırdı. İşte bingo arkadaşlar. Bak burada niyet ne? Adet, tane. Yani iki günde de diyebilirdi. Üç günde de diyebilirdi. Dolayısıyla buradaki bire ben sayı sıfatı diyorum dedim. Geldik adlaşmış sıfata. Adlaşmış sıfat neydi? Üşenmeden anlatıyorum size arkadaşlar. Tekrar tekrar dinleyin. Niteleme sıfatı. Bakın niteleme sıfatlarında ne oluyordu? Niteleme sıfatı oluyordu. Önünde isim oluyordu. Ben buraya nasıl diye sorduğumda cevap alıyordum. Ben buna niteleme sıfatı diyordum. Doğru mu? Kural şuydu. Niteleme sıfatlarında ismi ortadan kaldırıp ismin yerine sıfatı kullanmaya. Hatta bir de o e, sıfata varsa attığımız isimdeki isim çekim eklerini ekliyorduk. Yani niteleme sıfatını ismi kaldırıp ismin yerine kullanıyorduk. Buna adlaşmış sıfat diyorduk. Şimdi bakalım. Aldığınız oturma grubunun aynısını diyor. Bakın arkadaşlar. Aynı oturma grubu deseydi bu. Ben buna sıfat tamlaması demeyecek miydim? Niteleme sıfatı diyecektim değil mi? Nasıl oturma grubu? Aynı oturma grubu. E ne yaptı? Bakın bunu attı. Sıfatı direkt ismin yerine kullandı. O yüzden burada adlaşmış sıfat kullanılmış. Bana kullanılmayanı soruyordu. Sizlere yıllarca şunu dedik. Sevdiklerinizin kıymetini bilin. E arkadaşlar bakın şimdi. Sevdiğin insan ya da sevdiğiniz insan deseydi ben buna niteleme sıfatı diyecektim. İnsanı kaldırdı. Sevdiğini direkt insanın yerine kullandı ya da sevdiklerini direkt insanın yerine kullandı, ismin yerine kullandı. Ben buna adlaşmış sıfat diyeceğim. Hatta bir şey öğretmiştim size. Dik burada sıfat fiil olduğu için siz bunu adlaşmış sıfat fiil ya da adlaşmış ortaçta diyebilirsiniz. Kışkırtıcıların utanmazlığı. E şimdi arkadaşım bu kışkırtıcı insanlar olsaydı ben buna e, niteleme sıfatı demeyecek miydim? Diyecektim. Kışkırtıcı insanlar. E ne yaptı? Bakın ismi çıkardı. Sıfatı ismin yerine kullandı. O zaman buna adlaşmış sıfat derim. Gençlerimiz diyor, hemen yazdık. Genç insanlar deseydi ben buna niteleme sıfatı demeyecek miydim? Evet. İsmi kaldırdı. Genci ismin yerine kullandı. O zaman bu ne oldu? Adlaşmış sıfat oldu. Karşı dağlar diyor. Burada zaten e, işaret sıfatı var. Dumanı yüreğime onulmaz bir efkar. Bakın efkar isim. Herhangi bir efkar belgisiz sıfat. Nasıl efkar onulmaz niteleme sıfatı salıyordu demiş. Zaten burada adlaşmış sıfat yoktu. Cevabım da Edirne oldu arkadaşlar. Kısa bir tekrar etmiş olduk. Şimdi altıncı soruyla devam ediyoruz. Soru bize demiş ki soru anlamı hangisinde sıfatla sağlanmamıştır demiş. Önce soru sıfatlarını bulalım. Bakın kaç mevsim isme soruyor. Kaç mektup isme soruyor. Ne bu soru sıfatı olmaz. Kaçıncı ayrılık bakın isme sormuş. Ee, hangi karanlık gece diye isme sormuş. Ne gün döner diye isme sormuş. Ya arkadaşım bu sorunun cevabı Adana. Hiç uzatmaya gerek yok. Niye? Ya bak burada ne var? Kaçımız diyor. İsim çekim eki almış. Ben size dilimde tüy bitti. Ne dedim? İsim çekim eki alan sözcük sıfat olamaz. Bu olsa olsa soru zamiridir arkadaşlar. Yine yapalım bakalım. Kaçımız ölür bu şehirde yitik sevdalarıyla diyor. Cevap veriyorum. Üçümüz beşimiz. Bak soru zamirine cevap verdim. Demek ki burada soru anlamını soru zamiri sağlamış. Ee, kaç mevsim kaç mektup yazdı, yaktın bensizken diyor. Cevap veriyorum. üç mevsim e, ve beş mektup yaktım diyorum. Ve soru sıfatına cevap verdiğim için soru anlamı sıfatla sağlanmış diyorum. Olmuyor ne yapsam bu kaçıncı ayrılık akşamı diyor. Cevap veriyorum. Üçüncü ayrılık akşamı, beşinci ayrılık akşamı. Soru sıfatına cevap verdiğim için soru anlamı sıfatla sağlanmış diyorum. Sen sakın küsme geceye, hangi karanlık gece? Sabah olmamış gidiyor. Şu gece olmadı, bu gece olmadı diyorum. Bak cevap verebiliyorum. Soru sıfatına cevap veriyorum. Soru anlamı sağlanmış sıfatla diyorum. Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna diyor. Şu gün döner, bugün döner, o gün döner diye cevap verebiliyorum soru sıfatına. Dolayısıyla soru anlamı sıfatla sağlanmış diyorum arkadaşlar. Devam ettik. Bakalım ne diyor sorumuz? Diyor ki hangisinde bir sözcük birden fazla sıfatla nitelenmiştir diyor. Bakın arkadaşlar, bir sözcük birden fazla sıfatla. Hemen yazıyorum.
Yani diyor ki bir tane isim olacak. Başında iki tane en az iki tane niteleme sıfatı olacak diyor. Böyle yazın arkadaşlar. Böyle yazarsanız karıştırmazsınız. Çünkü bu e, muhtemelen araya şöyle bir şık atmış olabilir. E, bir sıfat birden fazla ismi niteliyor gibi bir örnek atmış olabilir. Kafanızı karıştırır. O yüzden yazmak en mantıklısıdır. Yani burada birden fazla olan niteleme sıfatı olacak. Nereden çıkardım niteleme olduğunu? Çünkü nitelenmiştir diyor. Bakalım. Aradığı, bak ben diyorum size, ben biliyorum bunların ciğerini bilirim ben. Huzuru ve mutluluğu, bak iki tane isim. Na hangi huzur ya da nasıl huzur? Aradığı huzur, aradığı mutluluk. Bak burada bir niteleme sıfatı iki ismi nitelemiş. O yüzden cevap bu değil. Bana bir isim iki niteleme lazım. Yaşadıklarından sonra dostça gülüşmeler. Burada zaten bir tane sıfat, bir tane isim var. Başka yok. Hepimiz sonu olmayan bir yolda. Bakın arkadaşlar, yol isim. Nasıl yol? Sonu olmayan yol. Niteleme sıfatı. Bir, herhangi bir anlamında belirtme sıfatı. Hocam cevap olur mu? İki tane sıfat almış. Değil. Bak çok önemli. Bana diyor ki birden fazla sıfatla nitelenmiştir. Yani ikisi de niteleme sıfatı olacak arkadaşım. Biri niteleme, biri belirtme olmaz. Bu soru şöyle olsaydı cevap C olabilirdi. Hangisinde bir sözcük birden fazla sıfat almıştır deseydi o zaman olurdu. Ama nitelenmiştir diyor. Niteleme sıfatı arayacağım. Bak bunlar tuzak işte. Bu tuzaklara düşmeyeceğiz. O yüzden cevap C de değil. Akşamın bu saatinde zifiri karanlığında burada zaten yok. Karamsar ve üzgün, bakın bingo. Tavrı isim. Tavır isim. Nasıl tavır? Üzgün tavır. Nasıl tavır? Karamsar tavır. Alın size iki tane niteleme sıfatı, bir tane isim. Cevabım da Edirne oldu. Geldik şimdi sekizinci soruya. Arkadaşlar sekizinci soru çıkmış bir soru. Size e, ders videosunda söylemiştim çıkmış bir soru çözeceğim diye. Ne ile alakalı? Bakın tamlama türüyle alakalı. İsim tamlaması mı sıfat tamlaması mı diye bakacağım. Çok güzel bir taktik vermiştim size. Ne demiştim? İkinci sözcüklere bakın demiştim. Hangisi iyelik eki almamışsa o sıfat tamlamasıdır. Hangisi ya da hangileri iyelik eki almışsa onlar isim tamlamasıdır. Bakın şimdi. Köşkün merdivenleri diyor iyelik eki. Kapıların arası diyor iyelik eki. Evin odası diyor iyelik eki. Ayaklarımın dibi diyor iyelik eki. Bakın ikinciye var mı iyelik eki? Yok. O zaman cevabınız Ceyhan arkadaşım. Bak bu kadar. Sadece bu kadar. Hocam ben çok karıştırıyorum. İsim tamlamasıyla sıfat tamlaması çok karışıyor. Aha karışmayacak. Ve bu arkadaşım iki bin yirmi dört T Y T sorusu. Yani sizin şu an gireceğiniz sınavdan bir önceki sene sorulmuş. Bak daha yeni yazın sorulmuş. Geçtiğimiz yaz sorulmuş. İkincisi bakın tekrarlıyorum. İkinci sözcük iyelik eki almış mı almamış mı? Bu yeterli benim için. Soru sormaya bile gerek yok. Almış mı almamış mı? Almış olanlar e, isim tamlamasıdır. Almamış olanlar sıfat tamlamasıdır arkadaşım. Cevabında burada Ceyhan oluyor. Zaten bakın dık dik var. Sıfat tam, e, sıfat fiil eki. Nasıl keşmekeş yaşadığım keşmekeş sıfat yaptığını da sağlamasını gördünüz dedik.
Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soru diyor ki bize pekiştirilmiş sözcük farklı görevde kullanılsın. Bak şimdi arkadaşım, farklı görev ya da farklı işlev derse bize şunu soruyor. Mesela pekiştirilmiş sözcük olabilir bu. Ondan sonra küçültme sözcüğü olabilir bu. Hani küçültme eki almış cik, ceyiz falan filan. Ondan sonra ikileme olabilir bu. Ya da herhangi bir x kelime olabilir. Bunu soruyorsa ya isim mi diye bak istiyor bizden, ya sıfat mı diye bak istiyor, ya da zarf mı diye bak istiyor. Eğer isimse bu sözcüğümüz bizim iki tane anahtarımız var. Ya isim çekim eki kovalayacağız ya da yüklem mi olmuş diye bakacağız. Çünkü yüklemse de isimdir. Sıfatsa zaten biliyorsunuz önünde ne olacak? İsim olacak. İsmi niteleyip belirtecek. Zarfsa o zaman da biliyorsunuz az çok fiil ya da fiilimsiyi etkileyecek. Şimdi bakalım sorumuza. Önce tabii pekiştirilmiş sözcükleri bulalım. Neydi pekiştirilmiş sözcük? P, R, S, M sesleriyle yaptığımız işte kırmızı, kıpkırmızı, sarı, sapsarı, beyaz, bembeyaz gibi sözcüklerdi. Şimdi bakalım. Burada bir yemyeşil var. Burada bir sapsarı var. Burada bir bembeyaz var. Burada bir taptaze var. Burada da bir yapayalnız var. Şimdi arkadaşlar bakın. Nasıl görünüyordu? Yemyeşil. Fiile sordum. Demek ki bu zarf. Şöyle yazdım yanına. Hastanın yüzü sapsarı kesilmişti. Nasıl kesilmişti? Sapsarı. Bak bu da zarf. Fiile sordun. Gördüğün gibi bak nasıl sorusunu sorman değil önemli olan. Önemli olan nasıl sorusunu nereye sorduğum. Bunu defalarca tekrar ettim. Videolarda özellikle. Bembeyaz olmuş diyor. Bakın nasıl olmuş? Bembeyaz olmuş. Burada da zarfa, e, zarfa sordum diyorum ya. Fiile sordum. O yüzden zarf. Taptaze çaylar. Heh, işte aradığım bu. Çaylar. Çay isim değil mi arkadaşım? Evet. Taptaze çay diye isme sorup cevap aldığın için burada senin pekiştirilmiş sözcüğün sıfat görevindedir. Yine yapayalnız yaşıyor diyor. Gördüğün üzere fiile sorduğun için zarftır. Cevabında Ceyhan oluyor dedik. Son sorumuz arkadaşlar çıkmış soruyla benzer bir soru. Hangisi sıfat tamlaması değildir diyor. Yani isim tamlaması olabilir o zaman. Ne yapıyorduk? İkinci sözcüklere bakıyorduk. Giysiler diyor. Herhangi bir iyelik eki yok. Tadı diyor. Bakın çayın tadı diyor. İyelik eki var. Yeteneksiz insanı diyor. Bak bu belirtme. Seni e, yanıltmasın. İyelik eki değil. O yüzden bu da olmaz cevap. Sandalyeler diyor. İyelik eki yok. Resimler diyor. İyelik eki yok. Bak bingo. Cevabın Bursa dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> bütün ince noktalara değinmeye çalıştım. Çıkabilecek soru tiplerinden çözmeye çalıştım arkadaşlar. Çok önemli şeyler öğrendiniz. Şimdi sizden isteğim sıfatlarla alakalı elinizde ne kadar soru varsa çözmek. Bir sorunuz olursa bana ulaşmanızı yorumlardan istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenip bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.